Merhabalar dostlar, arkadaşlar. on sekiz Haziran iki bin yirmi beş teknik olarak R S I indikatörüne göre dibe en yakın, yani aşırı satım bölgesinde olan hisselere şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar, dip demiyoruz. Dibe en yakın çünkü genelde otuz, otuz değerin altında, R S I'nin otuz değerinin altında olanlar aşırı satımdır. Aşırı satım bölgesinde özellikle yirmi değerinin altına düşmeye başladığı zaman arkadaşlar tepki hareketi gelme olasılığı var. Bakın buradan mutlaka tepki hareketi olacak diye yüzde yüzlü bir koşulumuz yok. Yatay gidip oradan da arkadaşlar tekrar aşağı gidebilir ama eninde sonunda bir tepki hareketi ve sert bir tepki hareketi arkadaşlar. Ne kadar gecikirse, örnek veriyorum, dokuza mı düştü R S I arkadaşlar? Tepki hareketi o kadar yukarı yönlü sert şiddetli olur. Onu söylemekte fayda var. Tabi burada, e, hani burada neye dikkat etmeniz gerekiyor? Diğer indikatörler olarak da bakmanız gerekiyor. Bunun dışında kademelerine bakmanız lazım. İşte kademelerde kaç lot var? Bunları mutlaka arkadaşlar, e, kontrol edin. Burada sadece biz R S I'nin otuz değerinin altında olan aşırı satım bölgesindeki hisselere bakıyoruz. Şimdi baktığımız zaman ilk sırada Ege Profil var arkadaşlar. yirmi iki nokta altmış sekiz, Sasa var yirmi üç nokta altmış altı ki ağır abidir kendileri, onu söyleyelim. O arkasından Kontrolmatik yirmi dört nokta sıfır altı, Borleso var yirmi dört nokta on üç, bugün taban yaptı, onu söyleyelim. Çelebi Hava Yolları yirmi dört nokta elli iki, Meditara yirmi beş virgül sıfır dört, Çin Beton yirmi beş virgül elli dokuz, Eminiş yirmi beş yetmiş iki şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bunlar takip edilmesi arkadaşlar, düşen piyasa için düşen piyasa takip edilmesi biraz daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü dediğim gibi ne kadar çok aşağı düşerse, teknik olarak R S I'nin aşırı satım bölgesi için konuşuyorum. Yüzdesel değerli anlatmıyorum arkadaşlar. O kadar yukarı yönlü sert hareket gösterme olasılığı var. Bakın yüzde yüz demiyoruz, olasılıktan bahsediyoruz. Diğer indikatörleri mutlaka inceleyin. Diğer parametreleri, temel analizini mutlaka inceleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.